Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda HGS borcu nasıl ödenir sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. HGS borcunuzu sorgulama yaptığınız PTT Karayolları Genel Müdürlüğü sistemiyle ödeyebilirsiniz. Ayrıca anlaşmalı bankaların ATM'lerinden, mobil uygulamalarından ve internet bankacılığından da kolaylıkla ödeyebilirsiniz. Öncelikle bunun için Ziraat Bankası'nın mobil ya da internet şubesini açın, HGS borcunuzu ödeyeceksiniz. Menü butonu tıklayın. Ödemeler butonu tıkladığınızda trafik ödemeleri HGS, HGS butonu tıklayın ve buradan HGS ile ilgili ödemenizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi Ziraat Bankası'nda ödemeler, trafik ödemeleri HGS, HGS'yi seçip internet veya mobil bankacılıktan, ATM'den de benzer yolu izleyerek kolaylıkla bütün borçlarınızı HGS ile alakalı ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.